Peynir suyu hazırlıyoruz. Şöyle bir peynirimiz var. Bunu ben dilimleyeceğim. Hemen buraya çıkardım. Bakın bu peynire şöyle bir litre suyu kavanozlara yetişecek kadar, şöyle iki litre kadar suyu, çeşme suyu kullanmadım. Şöyle hemen şu tencereyi doldurdum. Ve kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Normal tuz kullanmayın. Şöyle üç kaşık tuz koyacağım şöyle. Ve bunu kaynatacağım, soğutacağım diye buradan bu şekilde bir kere daha keseceğim. Şöyle şöyle tek kullanımlık. Bunu da bir tane keselim. Ondan sonra kavanozlara basacağım arkadaşlar. En sonunda kaynatıp soğuduktan sonra tuzu üstüne suyu ekleyeceğim. Peynir kendimiz yapardık. Şöyle yerleştirip tuz suyunu koyacağım. Nuri sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Suyu soğuyunca soğuk koyacaksın değil mi?
Soğuyunca kaynayacak ve kesin.
Tuzunu ama sen şimdi sıcak suya koydun.
Suyumuz kaynıyor. Biraz daha kaynasın. Evet, kaynamış tuzlu suyumuzu hemen peynirlerimizin üstüne koyacağım. Ağzını da kapatıp
Kaynamış soğumuş suyu.
evet, kaynamış soğumuş suyumuzu şöyle koyacağız. Bir kaşıkımızı kapatıyoruz. Bu kadar basit.